Evet arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Sizinle 8. sınıfı birlikte işleyeceğiz. Ben Seda öğretmen. 8. sınıfın 1. ünitesinin ilk konusuna birlikte başlayalım. İlk konumuz bir doğal sayının çarpanları. Bir doğal sayıyı kalansız olarak bölen sayılara o sayının çarpanları ya da bölenleri diyoruz. İki tane örnek sorumuz var. Birlikte inceleyelim. 12'nin çarpanları. 12'nin çarpanlarını önce bakıyorum. 1'e bölüyorum. 1'e bölünebilir 12. 2'ye bölüyorum. 2'ye de bölünebilir. 2'ye böldüğümde 6. 3'e bölünürse 4 kalanını verir. Bu durumda 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Demek ki 3 burada, 3 de burada. 12 sayısının 6 tane çarpanı vardır. Bunlar 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. İkinci örnek sorumuza bakarsak 36'nın çarpanları. 36'nın çarpanlarında yine başlıyorum. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 5'e bölünmüyor, 6 çarpı 6. 36 sayısının çarpanlarını bulurken 1, 2, 3, 4, 5, 6 burada olduğu için tekrar sayılmıyor. 7, 8, 9, 9 tane çarpanı vardır diyoruz ve bunları tek tek yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 6'yı tekrar yazmıyorum. 9, 12, 18 ve 36'dır diyorum. Birden ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük pozitif tam sayılara asal sayılar denir. Demek ki asal sayıların tanımı neymiş? Bir ve kendisinden başka bölen olmayacak. Bölen yok. Bir de ne olacak? Birden büyük olacak. Örnek sorumuza bakacak olursak, birden 100'e kadar olan asal sayıları tespit edelim. Şimdi bu tabloyu gözünüzün önünde bulundurun. Bu ileride işinize çok yarayacak. 2'den başlıyorum çünkü bir asal sayı değildi. Devam ediyorum. 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 ve 97.
Şimdi burada asal olmayan haylaz sayılar var. Bunları unutmayın. Bunları asalla karıştırabilirsiniz. Asal gibi görünüyorlar fakat asal değiller. Bunlar ne? 51, 57, 87 ve 91. Böleni yok gibi gözüküyorlar fakat 51 sayısı 3'e, 57 sayısı 3'e, 87 sayısı yine 3'e, 91 sayısı da 7'ye bölünür. Buradaki 3'ü de unutmuyoruz tabii ki de. 3 de asaldır. Asal çarpanlarını ayırma. Bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlara o doğal sayının asal çarpanları denir. Buradaki tanıma dikkat. Pozitif bir sayıyı asal çarpanlarına ayırırken sayı en küçük asal sayıdan başlanarak sırasıyla asal sayılara bölünür. Bu işleme sayının bölümünden bir sayısı elde edinceye kadar devam edilir. Örnek sorumuzda daha iyi anlayacağız. 60 sayısının asal çarpanlarını bulalım. 60 sayısını en küçük asal sayıdan başlayarak sırasıyla asal sayılara bölüyorum. En küçük asal sayımız ne? 2. 60'ı 2'ye böldüm. 30. Tekrar 2'ye bölünüyor. 15. Daha fazla 2'ye bölünmediği için bir sonraki asal sayıya geçiyorum. 3'e bölüyorum. 5. 3'e tekrar bölünmüyor. Bir sonraki asal sayıya geçtim. 5'e bölünüyor. Burada bir sayısını elde ettim. İşlem bitti. 60 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazarken de 2 sayısından 2 tane var. Çarpı 3 çarpı 5. 24 sayısının çarpan çiftlerini aşağıdaki tabloda bulup aynı renge boyayalım. 24 sayısının çarpan çiftlerini buluyorum. 1'e böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 3'e böldüm 8, 4'e böldüm 6. Aynı renge boyuyorum. 1 ve 24, 2 ve 12, 3 ve 8, 4 ve 6. Sonuca baktığımızda her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu sayıların tamamı bize sayının çarpanlarını verir. 19 sayısının çarpan çiftlerini aşağıdaki tabloda bulup aynı renge boyayalım. 19 sayısının çarpan çiftlerini buluyorum. 1'i 19, 2, 3, 4, 5 istediğiniz sayıya deneyin bölünmeyecektir. Çünkü 19 sayısı asal bir sayıdır. Aynı renge boyuyorum. Burada da sonucumuz asal sayılarda sayının kendisi ve birden başka çarpan yoktur. Sayının kendisi ve 1. Çarpan ağacı. Ağaç derken böyle bir ağaçtan bahsetmiyoruz tabii ki de, değil mi? Asal çarpanları bulmanın diğer yoludur aslında çarpan ağacı. Çarpan ağacında yine en küçük asal sayıdan başlıyorum. 24 sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı kullanarak bulalım. Yine en küçük asal sayıdan bölmeye başlıyorum. 2'ye böldüm 12. Buradaki sayıyı bölmeye devam ediyorum. 2'ye böldüm 6.
2'ye böldüm 3. 1 2, 1 2, 1 2, 1 de 3 var. 24 sayısının asal çarpanları 2 ve 3. 2'leri tekrar yazmama gerek yok. 24'ün de üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılışı da 2 üzeri 1, 2, 3 tane olduğu için 3 çarpı 3. Aynı işlemi 42 sayısına uygulayalım. 42'yi 2'ye böldüm. 21. 2'ye bölünmeyeceği için 3'e bölüyoruz. 7. Daha fazla bölünmüyor. 2, 3 ve 7. 42 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 7'dir. Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılışı da 2 çarpı 3 çarpı 7'dir. Yukarıdaki bölen listesinde A, B, C, D ve E yerine yazılacak sayıları bulalım. Bu sorularda üstten veya alttan bulabileceğiniz kolay sayılarla başlamanız gerekiyor. Şimdi E sayısını 7'ye bölüp 1'i elde ettiğine göre E 7'dir. Yukarıya bakıyorum. A sayısını da 2'ye bölüp 70'i elde etmiş. O zaman A nedir? 140'tır. 70 sayısı tekrar 2'ye bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. O zaman 2'ye bölebilirim. 70'i de 2'ye böldüğümde 35 sayısını elde ederim. Tekrar 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez. O halde 5'e bölünür. 35'i 5'e böldüğümde de E sayısını 7 bulurum. Sırasıyla yazıyorum. A sayısı 140, B sayısı 2, C sayısı 35, D 5 ve E de 7'dir diyorum. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 şeklinde asal çarpanlarına ayrılan sayıyı bulalım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. 2 üzeri 2 4. 3 üzeri 2 9. Bir de 5 vardı. Ne yapıyoruz? 45 çarpı 4 180 olduğunu buluyoruz sayının. Geldik kafa soruya. Bu sorulara dikkat arkadaşlar. Bu sorular bizim sınavlarda karşımıza çıkabilecek ya da sizi birazcık zorlayacak tarzda sorular olabilir. Kedimizin üzerine gelmeden şu kenarlarda işlemi yapalım bakalım. Elif ve Seda 60 sayısını çarpanlarını ayırarak bir oyun oynamış ve Elif 60 sayısının asal çarpanlarını, Seda ise asal olmayan çarpanlarını toplamıştır. Buna göre Elif ve Seda'nın bulduğu sayıların farkı kaçtır? 60 sayısını birlikte çarpanlarını ayıralım. 1'e 60, 2'ye 30, 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20. 4'e bölünür mü? Evet, 4 çarpı 15. 5'e bölünür mü? Evet, 5 çarpı 12. 6'ya bölünür. 6 çarpı 10. 7, 8, 9 bölünmez. 10 zaten burada. Elif 60 sayısının asal çarpanlarını topluyordu. Şimdi Elif'in toplayacağı sayıları şuraya bir yazalım. Asal çarpanları hangileri? 2, 3, 5. Seda ise asal olmayanları topluyordu. Onu da şöyle işaretleyelim. Seda'nın toplayacakları da şunlardı. Yazalım.
1 artı 4 artı 6 artı 10, 12, 15, 20, 30 ve 60. Seda'nın işi biraz zor olsa gerek. Elif'inkileri topluyoruz. 10 etti. Seda'nınkileri de toplayalım. 60, 90, 100, 120, 130, 142, 157, 158. Seda oldukça zorlandı galiba. Seda ve Elif'in bulduğu sayıların farkı da 158 eksi 10'dan 148 oldu. Şimdi bu konuda neler öğrendik? Gelin birlikte bir bakalım. Tam sayılar çarpanlarına kalansız olarak bölünür. Yani tam sayının çarpanını bulurken kalansız olarak bölmesi lazım. Eğer bölümü yaptıktan sonra elinizde bir sayı kalıyorsa demek ki bu sayı elimizdeki sayının çarpanı değil. Sadece 1'e ve kendisine bölünen pozitif tam sayılara asal sayılar denir. Asal sayı olması için kendisinden ve birden başka böleni olmaması gerekiyor. En küçük asal sayı 2'dir. Bakın bunu defalarca söyledim, yine söylüyorum. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Evet, bugünkü konumuzu birlikte bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.